Merhaba sevgili Aslan Burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı? Aslan Burcu Kasım ayına bakıyorum ben. Sen de niyetlendiysen Kasım ayını bir yorumlayalım. Ee, şimdi dışında böyle kalabalık kalabalık, çok kalabalık görüntüler var. Aslında çok gibi gözüken ama hiç olan enerjiler var. Yani varlıkları bir şey ifade etmeyen bir takım kimseler çıkmış. Kuru kalabalık yapıyor gibiler ve senin başını şişiriyorlar. Senin hayatını birazcık zora sokuyorlar. Her konuda çoklar, çoklar zorluk getirir, çoklar yorar insanı. O yoran enerjilerden dışarı doğru adımını <clears throat> atıyorsun. Evet, böyle bir görüntüyle karşınızdayız. Bak şuradaki bir görüntüyle karşındayım canım. Ne buradaki görüntü? Aslında şifa gerektiren bir konu için ipin ucunu bırakmamak demek. İpin ucunu bırakmıyorsun bak. Şurada tutmuşsun. Beslediğin bir yılan gibi düşün. Yılan balığı gibi düşün. Ha, yılan deyince kötü şeyler akla geliyor. Yok. Senin şifalanman gerekiyordu. Bu şifayı da çağırdın. O şifa da kapına geldi. Aşk konun mu, iş konun mu, para konun mu? Hangisini şifaya davet ediyorsun? O konun şifalanıyor. Buraya bakalım, tepene çıkan insanlar var. Tependen indiriyorsun. Yüz verdik Ali'ye, bilmem geldi etti halıya derler. Birilerine yüz vermiş olabilirsin. Haddini bildirme zamanı da gelmiş sanki. Ee, ama yine ben baktığım zaman bir tane daha kişi var da tepenizde. Bu da çocuk olarak çıktı, bebek olarak çıktı. Fakat bu çocuk, bu bebek bak iki kişinin arasına girmiş. Çocuklarla ilgili bir problemin aile hayatını etkiliyor diyebilirim. Aile hayatını etkileyen şey çocuklarla ilgili stresli durumlardır. Bir çözüm getirmen gerekiyor açıkçası bu konuya. Evet, böyle bir şey getirmen gerekiyor bu konuya. Yani bir stres, bir sorunsa çözüm getirmen gerekiyor. Başka ne var bir bakalım. Şöyle bir bakalım. İki insanın birleşimini görüyoruz. Uzak yollardan beklediğim biri hayatına gelebilir, dönebilir diyelim. Ee, ve Sonraya bıraktığın, sonraya ertelediğin şeyler var canım benim. O sonralar biraz seni bitirmiş gibi. Biraz e, ertelediğin noktada hayatını siyah beyaz almış olabilirsin. O siyah beyaz enerjiyi kırman gerekecek. Bunu söyleyelim. O siyah beyaz enerjiyi kırıp renkli tarafa geçmen gerekiyor. Bir beyaz sayfa açılmış. İstediğini yazabilirsin tabii ki içine. Biraz sana kalmış açıkçası bu konu. E, o açıdan hani bu sayfa bir fırsat olarak da önümüze düşebilir. Bak, bir beyaz belge gibi, kağıt gibi. Yani bir davetiye de olabilir ama içinde bir şey yazmıyor. Temiz, berrak e, bir sayfa yenilenmeyi de aynen çağırıyor size. Hadi bakalım, şimdi kalkma zamanı, yenilenme zamanı, o beyaz sayfayı doldurma zamanı diyebiliriz. Yine tabii bu beyaz sayfanın üstünde de soru işareti var. N harfi, R harfi, soru işareti. Boşluk bırakılan konular kalmış hayatınızda. Boşluk bırakılmış. Bu parçayı sen ne eklersen o gelir. Olumsuz düşünürsen o boşluğa olumsuzluk yansır. Ondan sonra olumlu düşünüp de oraya güzel bir sonuç koyarsan güzel gelir. Burası da diyorum ya bizzat sana ait. Oraya da güzel bir şey yerleştir. Elinde bir saksafon çalıyorsun. Daha doğrusu farklı yerden çalmaya çalışıyorsun. Ağız burada, senin ağzın başka yerde. Ya yeni öğreneceğin bir takım şeyler var. Belki bir enstrüman çalmayı istiyorsun. Belki başka bir şeyi. Kesinlikle burada yani yeni başlayacağın bir şeyler var. E, tabii acemisi olduğunuz için bu tarz çıkmış. Ama bu da sana iyi gelecek bir yenilik, bir tazelik, bir canlılık verecek hayatına. Tabii bu bir seslenme şeklidir. Aynı zamanda bak bunun çalınması bir yerine bağlantı kurmaya çalıştığını, titreşim yaymaya çalıştığını söyler. Ve bu açıdan da bakacak olursak ne gözüküyor? O titreşimlerini yükseltmek için bu sesi doğru kullanman gerekiyor. Bunu söyleyelim. Peki boş bir çuval bırakmışsın bir şeyin kenarına. Sanki çay falan toplanır ya, öyle bir çuval gibi, öyle bir şey gibi. İçine de gökten gelip gelip yağıyor. Şey derler ya, tezgahını öyle güzel yere kurmuşsun ki maşallah, sanki oradan dolacağını bilircesine. E buradan da yani yuvarlanıp geliyor, topaklanıp geliyor. Senin Çuvalına giriyor. Hiç beklenmedik nasipler, kısmetler çuvalına, kesene, artık gönlüne, çuval derken kesene, gönlüne doluyor. Hemen burayı da değerlendirelim, bir bakalım. Hayatına yeni giren bir dostluk var. Bu dostluk sana iyi gelecek. Unuttuğun bazı e, duyguları canlandıracak gibi. Ha bu saatten sonra dost alırım, olur mu olmaz mı? Dost alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum diyorsan, yeni kurulan bir dostluk daha güzel geçecek. Daha anlamlı şeyler size gösterecek diyebiliriz. Evet, zaten şurada da beslediğiniz bir şey dedim, yılan balığı dedim. Halen karşısında duruyorsunuz. Bir de öğüt nasihat aldığın, ben o yaşı geçtim diyorsun belki ama yani tavsiyelere herkesin ihtiyacı vardır. Rehberlik almaya herkesin ihtiyacı vardır. Böyle birini anlattığın zaman böyle meditasyon gibi gelir ya bazı kimselerle konuşmak, dinlemek. O türden bir şey olabilir. Böyle biriyle karşı karşıyasın. Dinliyorsun, sen konuşuyorsun, o dinliyor. O konuşuyor, sen dinliyorsun. İyi gelecek. İyi gelecek. Harfleri S, Ç, J, artık nereden çıkıyor o J, V, T harfi olan biriyle yol birleşimi e, olabilir. Bir yerle belki öyle bir mekanda bulunmakta diyebilirim sana. Peki ben falına baktım. Kasım ayın güzel geçsin. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Canım, yorumlarını eksik etmiyorsun.